Evet, iyi akşamlar diyorum ama hiçbirimiz iyi değiliz. Bu etkinliğimiz çok şanssız bir zamana denk geldi. Ama öyle görünüyor ki bundan sonra şanslı zamanımız eğer biz mücadele etmezsek olmayacak. Hep böyle şanssızlıklar denk düşecek. Maalesef sözün bittiği, aklın durduğu, sabırların taştığı günlerdeyiz. Yürekler kanıyor, yakıldı ve kanıyor. ÖZGECAN için SAYGI DURUŞU yapalım dediler. ÖZGECAN için, Özgecanlar için SAYGI DURUŞU olmaz arkadaşlar. Mücadele olur. Onlar için yapılacak tek şey mücadele etmektir. Sanatla mücadele etmek, sporla mücadele etmek, bilimle, ilimle. Başka yolumuz yok. Saçıyla, eteğiyle, sesiyle, bakışıyla, gülüşüyle, oturuşuyla, her şeyiyle oynanan zavallı kadınlar için bugün bir delikanlı tweet atmış. Diyor ki, kadınlar karınlarına koca bir canı sığdırıyorlar. Biz dünyamızda, koca dünyamızda bir kadını sığdıramadık. Bu delikanlıya teşekkür ediyorum. Kimdir bilmiyorum. Ben size teşekkür ediyorum. Bütün bu zor koşullarda çocuklarınızı, kardeşlerinizi sanatla, kadın erkek demeden birlikte, çağdaş bir anlayışla var etmeye çalıştığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Esas olarak onları alkışlayacağız. Ama ben şimdiden sizi alkışlıyorum. İyi ki varsınız.